Merhaba dostlar, tabii ki de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anki konumuz ne? Ünsüz benzeşmesi, yani ünsüz olayları olacak. Şimdi gençler bu videonun P D F halini edebiyat ve türkçe nokta com'da şöyle görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok, mükemmel. Ee, edebiyat ve türkçe nokta com üzerinden görebilirsiniz. Bu dosyanın P D F halini, video halini, testlerini de tabii ki internet sitemiz üzerinden bulabilirsiniz. O zaman ne yapıyoruz? Çok da vakit kaybetmeden hemen ünsüz benzeşmesi olayına giriyoruz. Gençler ünsüz benzeşmesi, diğer adıyla ünsüz sertleşmesi ve bir diğer adıyla ünsüz uyumu. Bakın bu isim çok tehlikeli. Ünsüz uyumu, ünsüz benzeşmesi, ünsüz sertleşmesi çokça sorulan adlardandır. Peki nedir? Sizin de zaten ezelden beri bildiğiniz bir ifade var. Fıstıkçı Şahap. Yani fıstıkçı Şahap'tan sonra C, D, G ünsüzleriyle başlayan bir ek gelirse bu C, D, G neye dönüşür? Ç, T, K olur. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Neymiş? Fıstıkçı Şahap ile biten bir kelimeye C, D, G ile başlayan bir ek getirildiğinde ne ile başlar? Tabii ki de Ç, T, K'ye dönüşür. Şimdi size birazdan bir pratik vereceğim ama öncelikle örneklerimize bakalım. Şimdi gençler metni okudunuz. Kitap kelimesini hemen klasik örnekler üzerinden gidelim ama sonrasında size bir iki pratik söyleyeceğim. Pratikler önemli. Gençler kitapçı ifadesine bakıyoruz. P ile bitmiş. C ile başlayan bir ek almış. Bu C neye dönüşmüş? Ç'ye. Küskün kelimesine bakalım. Küsmek, gıngin eki S ve G yan yana geldiğinde S K'ye dönüşmüş. E bununla beraber kesgin neye dönüşmüş? Keskin. Et, cil. Cıl cil eki neye dönüşmüş? Çile dönüşmüş. Hatta gençler bitki kelimesine dikkat edin. Bitmekten bitgidir. Yani almaktan algı var ya, bitmekten de bitki oluyor. T ile G yan yana geldiği zaman bunu neye dönüştürüyor? Bitkiye. Bu kadar basit. Gençler aslında pratiğimiz şu. Ş ile T'yi, T ile K'yi yan yana gördüğünüzde bir soru işareti uyansın ama gençler şu ipucunu unutmayın. Sorular üzerinde benzeşme olayını ilk başta şu eklerde arayın. Bakın bu ekleri gördüğünüzde benzeşme olayının olma ihtimali çok yüksektir. Nedir bu ekler? Mesela soruldu bana, ünsüz benzeşmesi var. Hızlıca bu ekleri bir inceleyin. Mesela D, D, Dık dik, dığında diğinde, dır dir, de da, den dan. Bu ekleri hızlıca bir inceleyin. Ne demek istediğimi anlarsınız. Neden? Çünkü benzeşme genellikle bunların üzerinde gerçekleşiyor ve size bir ipucu daha. Dıkça, dikçe. Şu eki gördüğünüzde garanti bir şekilde benzeşme vardır. Neden? Dıkça ekinin aslı dık artı cca'dır. Bu ikisi yan yana geldiğinde bunu Ç'ye dönüştürür. İşte bundan dolayı dıkça dikçe eki garanti bir şekilde benzeşmenin olduğu yerdir. Pratiği unutmuyoruz. Hızlıca bu ekleri arayın. Bakın tekrar ediyorum. Koskoca bir metin geldi. Benzeşmeyi mi sordu bana? Hızlıca bu eklerin olduğu yerlere bir bakayım. Özellikle D, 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 dir, dir. Bunları çokça sorarlar. Hemen bakalım. Gençler, anlattı kelimesini gördüm metin içerisinde. Bakın D, D, T, T diye bir ek yoktur. Bunun aslı D, D'dir. Söylettiği, bakıyorum. Hemen parçaladım. Söylet, T, I şeklinde. E, T diye bir ekim yok. Bu ekin aslı nedir? Dik ekidir. Uçdan, çalışkan, meslektaş, yapışkan. Mesela şu da var. Araştırma veya yapmışdır. Yani bu ekler yan yana geldiği zaman benzeşme kuralı devreye giriyor. Gençler unutmayın, Türkçe'de iki ek haricinde bu ekler neler? Seninki, benimki, onunkindeki ki ve ken. Şu ekler haricinde bütün ekler yumuşak ünsüzle başlar. E ben bakıyorum burada T ile başlamış. E ben biliyorum ki o zaman bunun aslı nedir? T T'dir. Mesela sahaf, ta. Bunu parçaladığımda T, ta diye bir ekin olmadığını anlıyorum. O zaman bu ekin aslı nedir? Sahaf, da'dır. D, da neye dönüşmüş? T'ye dönüşmüş. Demek ki pratiğim neymiş? Bakın size benzeşmeyi sorduklarında d, di, dık dik, dığında diğinde, dıkça dikçe en tehlikelisi, dır dir de da dendan. Hızlıca bunlara bakın. Bunlar T'ye dönüşmüşse garanti benzeşme vardır. E bununla beraber benzeşme özel isimlerde geçerlidir. Mesela Ahmet, kesme atıyorsunuz, D. T'ye dönüştü. bin dokuz yüz doksan üç, üç ile bitmedi mi? Ç ile D yan yana geldiğinde bunu neye dönüştürdü? T. İşte bu kadar basitti. Gençler şuna dikkat. Bazı ekler sert ünsüzle başlayan bir kelimeye gelse de benzeşme olmaz. Mesela çocukcağız kelimesi şu şekilde yazılır. Aksi şekilde yazarsanız yazım yanlışı yapmış olursunuz. Biz buna benzeşmeye aykırılık diyebiliriz. O zaman size bir soru gelsin. Şu soruyu size soruyorum. bir iki dakika bekleyeceğim. bir iki dakika da olmayacak da şöyle biraz bekleyelim şu soruyu çözmenizi.
istiyorum hızlıca. Diğerlerinden farklı bir ses olayı gerçekleşmiştir diyor. Baktığınızı varsayıyorum. E şıkkından bak başlayalım. D, D dikkatimi çekti. Kötüleş D'dir aslı. D T'ye dönüşmüşse o zaman bunun aslı nedir? Tabii ki de sertleşme. Bitkin kelimeye baktığımızda bitmekten bitgin olduğunu bilmek zorundayım. Neden? Çünkü bu ek şöyle başlıyor. Bit, kin şeklinde. E ben biliyorum ki ki ve ken haricinde bütün ekler yumuşakla başlar. O zaman burada gin eki olması lazım. G K'ye dönüştüğü için sertleşme söz konusudur. Bu da gitti. Attın, at, tın şeklindedir. Bu T'nin aslı D'dir. D T'ye dönüştüğü için sertleşme vardır. E ben size ne demiştim? Dıkça dikça varsa garanti bir şekilde sertleşme vardır. Bu yüzden cevabım A oluyor. Burada yumuşama var ki birazdan ona geliyoruz. Hadi bakalım o zaman ünsüz yumuşaması, ünsüz değişimi başlığına. Gençler, şimdi bu çokça sorulan bir sorudur ve tehlikelidir. Neden? Bununla ilgili farklı soru tipleri var. Nedir bu farklı soru tipleri? Gençler, öncelikle şimdi şuna bakacağız. Kelimeler P, Ç, T, K ile başlıyorsa bunlara ünlüyle başlayan bir ek getirildiğinde P, Ç, T, K, B, C, D, G veya G'ye dönüşür. Yani az önceki olayın tam tersidir. P, B'ye dönüşmüş, Ç, C'ye dönüşmüş. Sertken yumuşamış. Buna dikkat ediyoruz. Kelimeleri ekine köküne ayırarak okumanız çok önemli gençler. Bakın ses bilgisi sorularında ekine köküne ayırmadan soruları okursanız sıkıntı yaşarsınız. Buna dikkat edin. Hemen bakıyoruz. Çelengi kelimesini gördük. Ben bunu ekine köküne ayırırsam çelenk artı i şeklinde olduğunu görürüm. E, K burada neye dönüşmüş? G'ye. K sert. Bak K sert. G daha yumuşak. O zaman K G'ye dönüşmüşse burada yumuşama söz konusudur. Kitap, kitabı anlattık. E, şimdi gençler size bir ipucu daha vereyim. Şöyle şuraya bir boşluk açalım. Bakın. Benzeşme olayının olduğu gibi dık, dığı, dığında, Ecek acak. Bir de lıklik. Gençler, şu eklerde yumuşama görülür. Bakın, benzeşmeler ekin başında gerçekleşir. Burada benzeşme olur, yani sertleşme. Yumuşamalar ise burada gerçekleşir, yani sonunda olur. O zaman ben şunu diyebilir miyim? Hocam, dı, dığında bu eklerde garanti bir şekilde yumuşama vardır. Neden? Bu ekleri parçaladığınızda dık, ı şeklindedir. E bu K neye dönüşmüş oluyor? R'ye dönüşmüş oluyor. O zaman bana ünsüz yumuşamasını sorduğunda hızlıca dığı dığında arayacağım. Neden? Çünkü bu eklerin orijinali dık, dıkında şeklindedir. Buna dikkat ediyorsunuz. Özellikle mesela göstereceğim şeyler var. Göstereceğim diyelim. Bakın bu ekin orijinali nedir? Ecek, acaktır. K R'ye dönüşmüşse burada ne gerçekleşir? Tabii ki de yumuşama gerçekleşir. O zaman ben şunu diyebilir miyim? Size soru gelirse eğer yumuşama vardır diye hemen bu ekleri arayın. Mesela insanlığı, garanti yumuşama var. Yani şu ekleri gördüğünüzde bir soru işareti yarasın sizde. Zaten dık, dıkça, dığında bunlarda çift ses olayı da gerçekleşir ki sorularda sorulacaktır. Mesela şuraya bir boşluk yazayım. Size derse ki birden fazla ses olayı vardır. Mesela anlat tığ kelimesine bakalım. Şunu inceleyelim. Kelimenin anlatmak, anlattığı, ı şeklinde olduğunu görüyorum. Bunu gördüm. Anlattığı şeklinde olduğunu gördüm. O zaman şöyle yapabilir miyim? Bu ekin aslı nedir? Dık ekidir. Çünkü ekler yumuşakla başlar, sertle biter. D T'ye dönüşmüşse burada benzeşme, K R'ye dönüşmüşse burada ne vardır? Yumuşama. Yani size birden fazla ses olayı olan kelimeleri sorduğunda bunlara da dikkat edin. Gençler, size sorularda şöyle bir soru tipi gelecek. Diyecek ki aşağıdakilerden hangisinde ünsüz yumuşamasına aykırılık söz konusudur? Ne demek bu? Bu çok tehlikeli. Bakın, ünsüz yumuşamasına aykırılık ne demek? Ünsüz yumuşamasına aykırılık tabii ki de şu demek. Yumuşaması gerekiyordu ama yumuşamıyor. Eğer siz bunları yumuşatmaya kalkarsanız yazım yanlışı yapmış olursunuz. Bilginiz olsun. Mesela Hukuk kelimesi asla yumuşatılamaz. Bu yazım doğrudur. Cemiyet yumuşatılamaz. Millet yumuşatılamaz. Evrak, sürat, merak, tazik bunlarda asla ünsüz yumuşaması olmaz. Normalde K'nin R olması lazımdı ama tabii ki burada vurgu devreye giriyor. Merağım diyemeyeceğimize göre merakım dememiz lazım. Yumuşaması lazımken yumuşamadı. İşte bu benim için nedir? Ünsüz yumuşamasına aykırılıktır. Buna dikkat. Soruda size derse ki ünsüz yumuşamasına aykırılık söz konusudur. Bunlara bakacaksınız. Ha bunların haricinde neler var? Mesela şunlar da var. Yapıyor kelimesine bakın. Burada da ünsüz yumuşamasına aykırılık var. Neden? Kelimenin kökü yapmak değil mi? I'yoru almamış mı? Almış. E, P ile I yan yana geldiğinde bu P'nin yumuşaması lazım değil miydi? Ama yumuşamıyor. İşte bu da ünsüz yumuşamasına aykırılıktır. Veya içim kelimesine bakalım. İçim. İç artı im. Ç ile i yan yana geldiğinde yumuşaması lazımdı ama yumuşamadı. İşte bu benim için nedir? Ünsüz yumuşamasına aykırılıktır. Gençler, bazen size şöyle bir soru sorabilir. Der ki türeme esnasında, hemen şöyle yukarı çıkayım. Türeme esnasında ünsüz yumuşaması gerçekleşmiştir. Bu ne demek? Gençler, türeme esnasında diyorsa yapım eki aldığı için ünsüz yumuşayacak. Bakın şu üstteki örneğe bakalım. Denk kelimesi i'yi almış. Bu i çekim ekidir. Neden? Bunun anlamını değiştirmedi. Ama alttaki örneğe bakalım. Atmak bir fiilken ım ekini aldı, isme dönüştü. Atmaktan adım. İşte bu benim için nedir? Yapım eki aldığı için yumuşamış. Bakın size sebebini sorarsa yapım eki aldığında yumuşamış mı yumuşamamış mı bir bakın. Ama sebebini sormaz, yumuşama var mı derse direkt yapıştırın gitsin. Mesela ağarmak sözcüğünün kökü nedir? Ak. Aktan ağarmaktır. Yani yapım eki aldığı için yumuşamış oldu. Şimdi devam edelim. Gençler, ıt ekini alan kelimelerde de yumuşama görülmez. Mesela yapıt sözcüğüne baktığımda yapıtı Gördünüz mü? Yapıdı demedik. Anıt, anıtı demedik. Yani ünsüz yumuşamasına aykırılıkta bunlar karşımıza çıkabiliyor. Yalnız şu uyarıya dikkat. Alt geçit kelimesinde ünsüz yumuşaması istisnadır. Yani alt geçiti alt geçidi olur. Bunda ünsüz yumuşaması gerçekleşir. Gelelim şuna. Nedir bu da? Sac, yağ, dağ, od, ad gibi kelimelerde ünsüz yumuşaması yoktur. Bakın bunu karıştırıyorsunuz. Cümlenin manası çok önemli. Özellikle sac. Bakın demir sac var. Demir sac kelimesinin yazımı sacdır. O zaman burada yumuşama yoktur. Od ateş demektir. Veya ad isim demektir. Dağ, bunlar nedir? Tabii ki de yumuşamanın görülmediği yumuşakla biten kelimelerdir. Şöyle hemen güzel bir soruya bakalım. Bana ne diyor? Aynı sözcükte, bakın güzel bir soru. Aynı sözcükte, şöyle biraz daha küçülteyim. Çok bir köşeye gitti. Şuraya alalım. Tamam. Aynı sözcükte hem ünsüz yumuşaması hem de ünsüz sertleşmesi görülmektedir diyor. Size bırakıyorum hızlıca. Size bir iki pratik vermiştim. Hatta demiştim ki bu ekler hem benzeşmede hem de yumuşamada vardı. Bunlara dikkat edin. O ek de tam olarak burada. Hemen bakıyoruz. Git, T, I. Bakın ben size ne demiştim? Ekler yumuşakla başlar, sertle biter. Yani bu ekin aslı dık diktir. D T'ye dönüşmüşse sertleşme, K R'ye dönüşmüşse yumuşama söz konusudur. Aynı anlamda, yani aynı kelimede birden fazla ses olayı gerçekleşmiş. Bakın size yukarıda verdiğim bu ipuçları çok önemlidir. Bu ipuçlarını iyi dinleyin. Gelelim ünsüz türemesi, namı diğer ünsüz ikizleşmesine. Çok basit bir kural var. Çok basit. Nedir? Gençler genellikle Türkçe'ye sonradan girmiş yabancı sözcükler var. Mesela zan kelimesi aslında böyle yazılır Arapçada. Ama ve lakin biz Türkçe'de kelimenin sonunda ikiz ünsüz kabul etmiyoruz. O yüzden bunu ortadan kaldırıyoruz. <coughs> Sonrasında ben buna ünlüyle başlayan bir ek getirdiğimde bu n tekrar ortaya çıkıyor. İşte bu benim için ne oluyor? Tabii ki de ünsüz ikizleşmesi oluyor. Çok da basit. Hemen bakıyoruz. Affetmek, zannetmek, hissetmek. Bakın bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Çok basit bir kolay. Affı, Zannı, reddi. Aynı zamanda çift ses olayı gerçekleşiyor. Hem yumuşuyor hem de ikizleşiyor gibi. Yalnız gençler şu uyarıya dikkat. Bakın birçok öğretmen bu hatayı yapıyor. Aman siz yapmayın. Nedir bu hata? Gençler hürriyet, ciddi, milli gibi kelimeler yabancıdır. Unutmayın, yabancı kelimeler kök alınır. O yüzden hürriyet, hürden hürriyet değildir. Bu Arapçada olabilir, Türkçe'de değildir. Ciddi köktür, milli köktür. Bu yüzden bunlarda ünsüz türemesi yoktur. Buna dikkat. Hürriyet, ciddi, milli gibi kelimelerde ünsüz türemesi yoktur. Şimdi gelelim bu uyarıya. Bakın bu uyarı sizde de gözüküyor zannımca. iki bin on yedi yılında bir L Y S sorusu çıktı. Güzel bir soruydu. Ee, soruyu ekrana yansıtamıyorum telif haklarından ötürü. iki bin on yedi L Y S sorusunu benim anlatımımla beraber incelerseniz işinize yarayacaktır. Gençler iki bin on yedi L Y S sorusunu çözdüğünüzde cevap ünsüz türemesi, şıklarda ünsüz türemesi vardı. Ama affetmek, zannetmek, reddetmek, hissetmek hiçbir şey yoktu. Ünsüz türemesi değildi cevap. Aşağıdakilerden hangisinde ses olayı yoktur demişti. Ünsüz türemesini var kabul etmişti. Şıkların hiçbirinde affetmek, hissetmek, zannetmek, reddetmek gibi örnekler yoktu. Peki neye baktı Ö S Y M? Ö S Y M iki kelimeyi büyük ihtimal ünsüz türemesi kabul etti. Biriydi kelimesinde biri idi ya da ipince. Gençler, Ö S Y M tahminimizce kaynaştırma ünsüzünü ya da pekiştirme ünsüzünü ünsüz türemesi aldı. Büyük ihtimalle kaynaştırma ünsüzünü ünsüz türemesi aldı. iki bin on yedi sorusu, L Y S sorusu açıp inceleyin lütfen. Ses bilgisi sorusu. Kaynaştırma ünsüzünü büyük ihtimalle ünsüz türemesi aldı ama yayın evleri halen bunu kabul etmiyor olabilir. Bu yüzden soruya göre hareket etmeniz lazım. Ne demek soruya göre hareket etmek? Mesela baktınız ya ünsüz benzeşmesi kesinlikle yok şıklarda. Ama ünsüz türemesini de bulamıyorsunuz. Bir tek şey var, kaynaştırma ünsüzleri var. O zaman diyeceksiniz ki arkadaş ünsüz benzeşmesi net yoksa kaynaştırma ünsüzünü ünsüz türemesi kabul etmiş Ö S Y M. O yüzden ben de soruya göre hareket edip cevaba ünsüz benzeşmesi diyeceğim diyoruz. Buna dikkat, bu çok tehlikeli. Gelelim ünsüz düşmesine.
Gençler, ünsüz düşmesi çok basit. Çok çok basit. Soruda ünsüz düşmesini soruyorsa size eğer yapmanız gereken cık cık eklerini, cek cak eklerini incelemek. Şimdi bakacaksınız. Kelime K ünsüzüyle mi bitiyor? Üstüne cık cık cek cak almış mı? Bu kadar. Başka hiçbir şey yapmayacaksınız. Ne demek? Mesela ufacık kelimesini gördüğünüzde, şöyle yukarı kaydırayım. Ufacık kelimesini gördüğünüzde bu kelimenin kökünün ufaktan ufacık olduğunu bilmeniz lazım. Yani K ile cık cık yan yana geldiğinde bu K ortadan kalkıyor. Mesela büyüyecek. Bakın bu çok tehlikeli. Bazılarınız şöyle diyor. Hocam büyümekten büyüyecek. E o zaman sıkıntı yok. Ünsüz türemesi, ünsüz düşmesi niye olsun? Gençler, büyümek bir fiildir. Bunu unutmayın. Cek cak eki isimlere gelen bir ektir. Yani isimden isim yapar. E peki fiilin üstüne gelebilir mi? Gelemez. Demek ki büyümekten büyük olacak, sonra cek cak ekini alacak. Yani büyümekten büyük oluyor, cek cak ekini aldığında bu K ünsüzü düşmüş oluyor. Nedir başka? Tabii ki de sağlıcak, ufacık, minicik gibi kelimeler diyebiliriz. Bir başka örnek de bu çok tehlikeli. Yine K ünsüzüyle bitiyor. Gençler, K ünsüzüyle biten bir kelimeye L yapım eki getirildiğinde K ortadan kalkacak. Hemen bakıyoruz. Küçük artı L neye dönüşüyor? Küçülmek oluyor. E bakın ortadan kalktı. Yine K'nin düşmesi var yani. Alçalmak, yükselmek. Kelimelerin kökleri neler? Alçak. Çünkü alçaldığın zaman alçak bir yere gidersin. Yükseldiğin zaman yüksek bir yere gidersin. İşte bu benim için önemli. Gelelim şu örneklere. Gençler, adaş ve kaldırım, ki kaldırım bir soru işaretidir, tartışması var. Buna dikkat edin. Adaş kelimesi ad artı deştaştan gelir. Kaldırım sözcüğü de gençler tartışmalıdır. Yabancı kaynaklar, yani bazı akademik kaynaklar der ki kaldırım sözcüğü kallidromos'tan gelir. Bu yüzden yabancı bir kelimedir. Kök alınır, ünsüz düşmesi yoktur. Ama bazı hocalar da kalkmaktan kaldırmak olduğunu söyler.
Bunun ne olduğunu söyler. Aynı zamanda ünsüz düşmesi olduğunu söyler. Tabii ki M E B'in bir sorusu vardı böyle. Kalkmaktan kaldırım kabul etmişti. Soruya göre hareket etmeniz daha doğru. Bakın pratik olun. Pratiklik çok önemli. Size ünsüz düşmesini sorduğumda kelimenin K ile bitmesi cık cikle başlayan bir ek alması. Bununla beraber kelimenin K ile bitmesi L yapım ekini alması diyebiliriz. Bazen soruda size şu sorulacak. Aşağıdakilerden hangisinde birleşme esnasında bir ünsüz kaybı görülmektedir? O da ne? Mesela ast artı teğmen, ast teğmen olur. Ast başkan, as başkan olur. Bu kadar. Ünsüz düşmesi bu kadar. Size verdiğim pratikleri dikkat edin, dikkatle inceleyin. Bakın ben burada konuyu uzun uzun anlatıyorum ama o pratikleri kenara not alıp incelerseniz ki bir uygulama hazırlıyorum sizin için, burada bu işinize yarayacaktır. Gelelim gerileyici ünsüz benzeşmesine. Çok basit. Sizin aslında çokça bildiğiniz bir kural. Bakın N B çatışması diye biliyorsunuz aslında. Gerileyici ünsüz benzeşmesi adıyla. Niye? Çünkü arkadaki harfin değişimi var. Dudak ünsüzü uyumu. Bakın bu isimleri karıştırmayın. Ünsüz uyumu, ünsüz sertleşmesi. Dudak uyumu, küçük ünlü uyumu. Dudak ünsüzü uyumu, N B çatışması. Neden? Bakın M dudak ünsüzüdür. N de damak ünsüzüdür. Bu ikisini bir arada söylemek zordur. Bundan dolayı N ile B harfleri yan yana geldiğinde bu N harfi neye dönüşür? M'ye dönüşür. Yani M ile B'yi yan yana gördüğünüzde gerileyici ünsüz benzeşmesi vardır diyebilirsiniz. Mesela pembe neye dönüşmüş? Pembeye. Çarşamba neye dönüşmüş? Çarşambaya. Sümbül, sümbüle. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Gençler, özel isimlerde ve birleşik sözcüklerde bu kuralı aramıyorsunuz. Neden? Vurgudan kaynaklı. On başı duruyorsunuz. Bin başı duruyorsunuz. Yani özel isimlerde bu kurala aykırılık söz konusu. Birleşik sözcüklerde bu kurala aykırılık söz konusu. Gençler tekrar bir özet yapacak olursam size o pratik diye verdiklerimi kenara not alın. Soruları çözerken onlara odaklanın. Soruların çoğunu çözdüğünüzü fark edeceksiniz. Mesela benzeşme dediğinde hangi eklere odaklanmanız lazım? Veya yumuşama dediğinde hangi eklere odaklanmanız lazım? Bunlara göz atmanız lazım. Aman dikkat. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda da neyi anlatacağız? Tabii ki de ünlü olayları ve kaynaştırma ünsüzü. Görüşmek üzere. Bay bay.